İyi akşamlar sevgili arkadaşlarım. Merhabalar, hoş geldiniz hepiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bugün yine sizlerle bir akıllardaki kişi açılımı daha yapacağız ama bu sefer anlık enerjilerde aklınızdaki kişinin aklında mısınız? Sizden e, şu anda anda gizlediği şeyler neler? Bilmenizi istemediği şeyler neler? Ve bilmenizi istediği şeyler nelerdir? Neler olabilir? Bu noktalarda biraz kartları sizlere yorumlamaya çalışacağım. Kısa bir enerji okuması yapmayı planlıyorum bu akşam. Böyle hızlıca minik bir video çekmek gibi bir niyetim var açıkçası. Evet sevgili arkadaşlarım. <clears throat> Ne diyoruz? Bu bir kolektif açılım. Burada bireysel süreçlerinizden bahsetmiyoruz. O yüzden kolektife yapılan bir enerji okumasıdır. Sizler e, size olumlu gelen enerjileri alabilirsiniz. Olumsuz olanları da evrene iade edebilirsiniz. Yani buradan birebir uyumlanmanız söz konusu değil. Tamamen kolektife yönelim bir açılımdır arkadaşlarım. Peki, dilerseniz başlayalım. Öncelikle bir soralım. Kolektifte şu anda beni dinleyen arkadaşlarımın aklındaki kişinin aklında mısın? Hemen soralım. Aklında mıyım? Bakalım ne diyecek? <clears throat> Sana uzaklardan bakıyorum. Seni gözlemliyorum. Seni uzaktan seyrediyorum. Ee, aranızda bu insanla mesafe olabilir. <clears throat> Yol olabilir. <clears throat> Yahut şu anda e, bağlantıları zayıflamış ya da hiçbir şekilde iletişimde olmayan arkadaşlarım olabilir. E, veya Tamamen kopmuş olan arkadaşlarım olabilir. Diyor ki aklınızdaki kişi arkadaşlarım, seni uzaktan gözlemliyorum. Evet, senden yoksun bırakıldım ya da yoksun kaldım senden bu süreçte ama gözüm bir nevi üzerinde. Sana bakıyorum, seni bir şekilde gözlemliyorum diyor. Nasıl yapıyor bunu bilemiyorum. Sizler ne yapacaksınız? Kendi durumlarınıza göre bu mesajları alacaksınız. Şimdi uzaktan bakan, sizin konuşmalarınızı dinleyen birisini görüyorum ben. Ama uzaktan bakıyor arkadaşlarım. Gözü üzerinizde. E, fakat biraz kendisini dışarıda hisseden birisi var şu anda. Hani çok da böyle sizin alanınıza giremiyor gibi ama sizi evet e, gözlemliyor. Ve diyor ki sana gelmek istiyorum. Çok cesurca hareket edebilecek durumda değilim aslında. Ama bir şekilde e, karşına çıkıp yanına gelmek istiyorum. E, bu bir e, fiziksel olarak bir e, karşılaşma olabilir. E, bunun hayalini kuruyor olabilir. Anlık olarak bir anda böyle bir şey e, ortaya çıkabilir. Ya da bir şekilde iletişim kanallarıyla arkadaşlar aniden e, karşınızda olabilir bu insan. E, bunu çok istiyor şu anda. E, sizin karşınızda olabilmeyi ya da sizinle iletişime geçebilmeyi isteyen birisi var. E, biraz açıkçası çocuksu heyecanlara da kapılmış durumda gibi. Çocuksu bir e, tavır da var. E, aynı zamanda diyor ki seninle ilgili bir şeyler yapmak istiyorum. Bunu aslında epeydir düşünüyorum. E, ve artık bu noktada e, yapacaklarımı sana sunmaya hazır gibiyim diyor. Ama yine de çok da sanki böyle hani istediğiniz kıvamda olmayabilir. Bu durum biraz daha toy enerjilerde olabilir ama size bir şey sunmayı istiyor. E, duygularını ifade etmek istiyor olabilir şu anda anda. E, size sizinle ilgili planlarından bahsetmek istiyor olabilir. E, size sunmak istediği bir şeyler var şu anda anda arkadaşlar. Peki. Biraz daha soralım. Aklında mıyım?
Zor süreçlerden geçiyor şu anda aklınızdaki kişi. Hmm. Evet. Zaten e, senden başka bir şey düşünemez haldeyim. Elim kolum bağlanmış, tek bir noktaya odaklanmış durumdayım. Evet, aklımdasın ama o kadar çok kendimi çaresiz hissettiğim anlar oluyor ki sana karşı. Özellikle sana uzaktan bakmak, seni uzaktan görmek, e, belki de konuştuğun şeylerin bana birilerinin aracılığıyla geliyor olması, e, bana bir şeyleri anlatamaman, e, sana bir şeyleri ifade edememem. E, bu tarz durumları o kadar çok içerli, içerliyorum ki aslında içten içe. E, bir şekilde e, beni görmeni, beni duymanı, benimle konuşmanı istiyorum. Çünkü ben bulunduğum alandan çok da dışarı çıkamıyorum şu anda diyor. Çok kaygılıyım. Ee, bunu yansıtmamaya çalışıyorum. O kadar çok yanına gelmek istiyorum ki, o kadar çok buna ihtiyaç duyuyorum ki ve o kadar çok seni diliyorum ki. Ee, ama bir yandan da çok yorgun hissediyorum kendimi. Ee, bir şekilde e, bu halimi görmeni istemediğim için de e, açıkçası çok karşına çıkamıyorum. E, biraz da böyle hmm, olmadığım biri gibi davranmaya çalışıyorum. Kendimi biraz daha böyle e, savunmaya alıyorum. Ama şu konuda kararlıyım ki e, sana yapacaklarım, yani seninle ilgili yapacaklarım ve sana dair düşüncelerimle ilgili e, bunların zamanı geldiğinde bunları birer birer seninle paylaşmak ve bu konuda aslında ne kadar değiştiğimi, e, ne kadar olgunlaştığımı kesinlikle görmeni istiyorum diyor. E, şimdi ilk etapta bize e, biraz toyca, aslında çocuksu heyecanlarla bir şeyler yapmak istediğinden bahsetti ama e, son karta doğru ermiş kartını attı. Sanki bu konularla alakalı biraz daha yol alması gerekiyor ama sonunda gerçekten olgunca kararlar alacak gibi arkadaşlar sizinle ilgili. Aklınızdaki kişinin şu anda aklında mısınız? Evet, aklındasınız. Ee, sizden başka bir şey düşünemez durumda. Kaygıları var, e, korkuları var. Ee, özellikle size uzaktan bakmak gerçekten çok zoruna gidiyor gibi. Ee, bunu kesinlikle istemiyor. Ee, dediğim gibi yapacağı bazı şeyler var kafasında, düşündüğü, planladığı. Fakat bunların zamanını bekliyor ve bu süreçte de kendisini sanki biraz daha büyüten, olgunlaştıran bir aklınızdaki kişi var sevgili arkadaşlarım. Tabii ki yüzde yüz uyumlanmanız mümkün değil. Kendi durumlarınıza göre e, buradan mesajlar alabilirsiniz. Peki sevgili arkadaşlarım, sizden gizlediği şeyler neler olabilir acaba?
Bir de ona bakalım mı? Gizlediği derken şöyle, hani sizin şu anda bilmenizi istemediği neler olabilir acaba? Bunları bilmemelisin dediği. Tabii ki burada devreye Katina girecek. O attı. <laughs> Peki. Şöyle kalsın. Kolektifte beni dinleyen arkadaşım neyi bilmesin? Neyi bilmesini istemiyorsun şu anda? Neyi bilmesin? Neyi bilmesini istemiyorsun? Ondan gizlediğin şeyler neler? Şöyle sırayla hop hop. Peki. Birkaç kart daha almak istiyorum müsaadenizle. Peki. Diyor ki eee, şu anda bazı engeller var ve ben bu engelleri e, bitirmeye çalışıyorum. Bu engelleri aramızdan kaldırmaya çalışıyorum ve bu engelleri şu anda senin bilmeni istemiyorum. Aynı zamanda e, kafamda çok fazla kuşkular var, düşünceler var. Sana söylemek istediğim çok fazla şey var ama şu anda bu kuşkuları ya da bu düşünceleri de seninle paylaşmak istemiyorum. Seninle iletişime geçmememin sebebi, yani geçmiyor olmamın sebebi tamamıyla kendimden kaynaklanıyor ve e, kendi kendime ürettiğim bazı olumsuz, negatif düşünceler dolayısıyla kendimi iyi hissetmediğim için, olumsuz bir enerjide olduğum için seninle iletişime geçmek istemiyorum ve bunu da bilmeni istemiyorum diyor. Aynı zamanda toyca davrandım. Belki biraz e, ilişkiyi sahiplenemedim. Belki yapmam gerekenler noktasında senin kadar çaba göstermedim. Belki de sen e, gerçekten hani nasıl böyle e, vurdum duymaz, nasıl bu kadar rahat, bir yandan çok fazla böyle e, etkileyici e, sözler sarf edip e, Başımı döndürdün ama birden de böyle ortadan kayboldun diyor olabilirsin. Ama aslında seninle ilgili e, bazı kapıları zorlamaya çalıştığımı bilmeni istemiyorum şu anda diyor. Evet, belirsizlik var aramızda. E, muallaktayız belki de senin açından. E, flu her şey şu anda belki de sana göre ama bu durumları şifalandırmaya çalıştığımı ve bu durumları iyileştirmeye çalıştığımı bilmeni şu anda anlık enerjilerde istemiyorum. Ben biraz kendimle, bu kendi olumsuz enerjimle savaşıyorum. Bu hallerime tanık olmanı istemiyorum. Asla düşündüğün gibi değil. E, engelleri kaldırmaya çalışıyorum. Dediğim gibi bazı kapıları zorlamaya çalışıyorum bu bağlantıyla alakalı ve aramızdaki bu flulu, flulu konuşamadım. <laughs> Fluluğu. <laughs> Ee, nasıl bir şey oldu ya bu böyle, niye söyleyemiyorum? Bir saniye. Flulu. Doğru mu söylüyorum acaba? Neden çıkaramadım? Yani şu belirsizliği e, iyileştirmeye çalıştığımı şu anda bilmeni istemiyorum diyor. Bunları sizden saklıyor arkadaşlar. Peki, peki şu anda anlık enerjilerde neyi bilmenizi isterdin? Yani kolektifteki arkadaşın sana göre şu anda neyi bilmeli? Neyi gizlemiyorsun şu anda ondan? Neyi bilmesini isterdin? Neleri gizlemiyorsun ve neyi bilmesini isterdin? Attı kendini. Peki. Neyi bilmesini isterdin? Haydi bakalım. Israrla kötü olaylardan bahsediyor. Peki. Evet. Diyor ki Sana kötülük yaptığımın farkındayım. Bazı durumları gerçekten çok kötü hale getirdim. Ve bunun sebebi biraz da benim bencilliklerimdi. Evet, bunları kabul ediyorum. Bunları bilmeni isterdim. Ve biraz da sana bağımlı bir hal, durum, tavır sergiledim. Ee, ve bu durumu da bitirdim. Yani o bağımlılıkları, o takıntıları, o belki de bendeki hoşlanmadığın yanları gerçekten büyük ölçüde attım, kopardım. Bunları tamamen ortadan kaldırdım. Bunları da bilmeni isterdim. Evle ilgili bazı sıkıntılarım var. Özellikle evimde ya da hanemde dışarıdan gelen bazı müdahaleler var. Bu konuları çözmeye çalışıyorum. Bunlarla alakalı yaşadığım ciddi problemler var. Evle ilgili sorunlarımı bilmeni isterdim. Evle ilgili sana birçok şey aslında anlatamadım. Bunları bilmeni isterdim. Hane içerisindeki bireylerden bahsediyor olabilir. Evin içerisinde yaşanılan bazı problemlerden, eğer bir ev paylaşıyorsanız bu insanla, e, evin içerisinde yaşadığınız fakat size anlatamadığı bazı şeyleri size anlatmayı istermiş şu anda. E, ya da dediğim gibi kendi hanesinde yaşadığı bazı problemler var. Özellikle dışarıdan gelen bazı müdahaleler olduğunu söylüyor. Bunları bilmeni, bilmenizi istermiş ve çok sabır gösteriyorum. E, kesinlikle aramızdaki bağlantıyı güçlendirmeye çalışıyorum. Ve aslında şöyle, çok sabırlı durmaya çalışıyorum ve bütün iyilikleri ve güzellikleri, en güzel olan şeyleri senin için istediğimi bilmeni isterdim diyor. Çok güzel şeyler söyledi bence. Peki, soralım. Diyelim ki bakalım. Bir de duygu kartlarına soralım. Anlık olarak hangi duygulardasın? Söyler misin? Anlık olarak benimle ilgili hangi duygulardasın? Söyler misin? Yani tabii ki kim için soruyorum burada? Kolektifte beni dinleyen arkadaşım için. Kolektifte beni dinleyen sevgili arkadaşımla ilgili hangi duygulardasın? Söyler misin? Birçok şeyi azat etme, <laughs> özgürce bir şeyleri ifade etme ve birçok düşünceyi serbest bırakma gibi duygu durumları yaşıyorum diyor. Başka?
Ama hayal kırıklığı yaşamaktan da çok korkuyorum. Ya beklentilerim boşa çıkarsa? Ya da kendi kontrolümün dışında olan bazı problemler yüzünden üzgünüm diyor. Bir yandan da mutluluk hissediyorum. Yani, e, seni özlüyorum, seninle ilgili isteklerim var ve bu özlemin giderilme düşüncesini düşündüğümde ya da bu istekleri, e, karşılıklı bir şekilde seninle gerçekleştirdiğimdeki anları çok fazla düşünüyorum ve bu düşünceler beni çok mutlu ediyor. Seninle güzel zamanları düşünüyorum. Huzurlu bir dönem düşünüyorum ve seninle gelecek olan o mutluluğa dair, o mutluluğa duyduğum özlemi, seninle gelecek olan mutluluğa dair duyduğum özlemi hissettikçe içim cıvıl cıvıl oluyor ve seni gerçekten merak ediyorum diyor. Aynı zamanda haydi bir kart daha alalım ve biraz bu aralar kendi içimdeyim. Ee, bir şekilde aslında bu girdiğim bütün yolların, e, kendimden geçtiğinde farkındayım. E, kendime uğruyorum şu sıralar. Bol bol düşünüyorum. Ne istediğimi, ne yapmam gerektiğini, bu noktalarda, e, kararlar almam gerektiğinin farkındayım diyor. Peki beni dinleyen arkadaşım, sen nasıl duygulardasın acaba? Bir de senin için bir beş kart çekelim aklındaki kişiye dair. Evet, o ne kadar salıverme düşüncesinde olsa da beni dinleyen taraf yavaşlama enerjisinde. Sessizliğini <laughs> sürdürmeye devam ediyor. Biraz da iç sesine kulak vermiş bir durumda. Yalnızlığı tercih ediyor beni dinleyen taraf. Çünkü yeteri kadar sıkıntılı süreçler yaşamış, can sıkıcı gelişmelere tanık olmuş ve zamana bırakmış beni dinleyen taraf. Peki sevgili arkadaşlarım, bence güzel, kısa bir açılım oldu. Ee, kendinize dikkat edin lütfen. Sevgiyle kalın, güzelliklerle kalın, hoşça kalın.